Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu izlediğiniz video artık Gökçeada'nın son videosu olacak.
Evet, Kaleköy videomuz.
Evet, Gökçeada'yı karış karış gezdik. En son kapanışı Kaleköy'le yapıyoruz.
Kaleköy eskiden Gökçeada'ya ulaşmak için liman yeriymiş. Ama Kuzi Limanı yapıldıktan sonra burası artık kullanılmaz olmuş. Sadece balıkçı barınağı gibi kalmış. Çünkü büyük gemilerin girmesi için uygun derinlikte olmadığı için Kuzi Limanı yapılmış arkadaşlar.
Evet, isterseniz öncesinde gidelim, bir yol maceramızı izleyelim. Nereye konumlanmışız ona bakalım. Daha sonra devam edelim. Evet, şimdi Gökçeada'da nereye keşfetmeye gidiyoruz canım?
Kaleköy'e.
Evet, şimdi Kaleköy'e doğru gidiyoruz. Kaleköy, Gökçeada merkeze 4 kilometre uzaklıkta. Düz bir yolu var zaten. Merkezden giderseniz şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Zaten kalesi de gözüküyor. Birazdan görüşürüz. Gökçeada Kaleköy'den herkese merhabalar. Şu anda gün batımına doğru yerimizi aldık. Şu anki konumumuz bu şekilde. Karavanımız burada. Hamdiler de orada. Herhangi bir şey demezlerse bu gece burada kalmayı düşünüyoruz. Hamdi bir tane ekmek attı balık yakalamak <laughs> için. Sağ olsun gene martılar, kuşlar Hamdi'nin ekmeğini fırsat vermiyorlar. Almaya çalışıyorlar habire. İnşallah martı yakalamaz. Haydi bakalım. Gün batımında görüşürüz.
Galiba kırmızı çürümüş. Yemek istiyor şey.
Evet, şu anda Kaleköy akşamlarına doğru akacağız. Çok güzel Rum müzikleri, Yunan müzikleri geliyor kulağımıza. Çok hareketli karşı taraf. Biz de karavanımızı şimdi buraya park ettik. Günü batırdık. Gördüğünüz gibi manzara çok güzel Yunan adasına karşı. Şimdi çarşısını keşfedeceğiz beraber. Haydi bakalım, yürümeye devam. Evet, şimdi Kaleköy'ün içine doğru yürüyoruz. Gecesi bayağı hareketli. Gördüğünüz gibi.
Çok şişirdir iki, yerim çok dar o, senden çok var, beni mi buldun şimdi, çok işim var.
Görüşürüz.
Evet, bir tane restorandaki fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Gökçeada'nın Kaleköy çok hızlı değil mi? Akşamları.
Evet, gördüğünüz yerde böyle incik boncuk süs eşyaları ne ararsanız.
Özge'nin en sevdikleri burada.
<laughs> Aynen. Saatlerce gezsem buradan doymam. Çok güzel ürünler var.
Evet, Talha aldı.
Hatıra, sevdiklerinizi alabilirsiniz. Gezmeye devam ediyoruz.
Hadi devam ediyoruz.
Evet, şimdi Kaleköy'e gezdik. Tam çıkarken burada bir çeşme gördük arkadaşlar. Kaleköy'ün girişinde burada bir bariyer var. Bariyerle akşam burayı kapatıyorlar. Trafiğe insanlar yürüyor diye. Hemen burada sağ tarafta çeşme var. Aklınızda olsun.
Kaleköy'de aracımızı bir otoparka bıraktık. Burada
Aslında otopark da değil. Normal boş bir arazi.
boş bir alan.
Askeriyenin yan tarafında. Ama karavanla konaklayanlar da vardı. Çadır kuran da vardı. Biz de oraya konumlandık. Çarşıya yürüme mesafesinde olduğu için çok rahatlıkla aracımızı kıpırdatmadan yerinden çarşısını gezebildik.
Evet. Evet, yürüyerek gittik, akşamları gezdik, geldik. Karavanımızda yattık arkadaşlar.
Evet, şu anda dumanlar çıkıyor. Sigara içtiğimizi <laughs> falan düşünmeyin. Tütsü yanıyor şu anda. Onun dumanı arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yanlış anlaşılmasın.
Sonra yanlış anlaşılmasın, aynen.
Evet, yoksa biz ikimiz de Yeşilaycıyız.
Biz Yeşilaycıyız, öyle söyleyeyim.
Evet. Tütsünün kokusunu sevdiğimiz için bazen kötü kokulara ve sivrisineklere karşı karavanda tütsü de yakıyoruz. O yüzden bunu da bir dipnot olarak düşmek istedim.
Evet, iyi yaptın.
Martıları besledik. Hepsi nasıl var ya, aç. Ya yazık ya.
Daha minnacıklar var.
Biraz bayatlamış ekmeğimiz vardı. Onu denize attık. Balıklar şeyler yesin diye, kuşlar. Hepsi toplandı geldi.
Ne yapacağız?
Karınlarını doyuruyorlar anneciğim. Ay çok güzel. Kaleköy merkezine konumlandığımız yere çok yakın yerde Yıldız Koyu var.
Evet, burası Sualtı Milli Park arkadaşlar. Korunaklı bir yer. Burada çeşit çeşit balıkları şnorkelle, maskeyle izleyebilirsiniz. Ben izledim. Çok da keyif aldım. Genelde de oraya izlemeye geliyorlar.
Evet, bulunduğumuz yere 5 dakika var yok, yani çok yakın.
Evet, çok yakın.
Hemen kalenin bir tarafı Kaleköy, bir tarafı Yıldız Koy. O yüzden aracımızla gittik. Yani yürüyerek bile belki gidilebilir.
Gidilebilirdi. O bademli, yeni bademli içerisinden gidiliyor. Yakın mesafede arkadaşlar.
Evet, geldiğiniz zaman mutlaka oraya da gidin. Şimdi isterseniz onun görüntüleri gelsin. Şimdi Yıldız Koyu'na geldik.
Burası Gökçeada Sualtı Milli Parkı. Çok güzel balıkların olduğunu söylüyorlar. Ben de bir bakayım neler varmış. 200 çeşit balık varmış, sayayım mı?
Sayarsın. Taş yapısı çok farklı denizin dalgalarıyla oluşmuş. Denizi de şu anda gördüğünüz gibi taşlık arkadaşlar. Deniz ayakkabısız kesinlikle gelmeyin. Evet, dağın dibindeki bu alandan daha çok denize giriyorlar. Burada kayalar biraz daha az. Hem de hala balıkları inceliyor. Karşıdaki kayalara insanlar tırmanmış. Bakın oradan aşağı iniyorlar. Şurada bir tane çekme karavan var ama nasıl girmiş oraya bilmiyorum. Denizi güzel taşlık ama çocuklu aileler için uygun değil. Sahili de taşlık. Genellikle karşı taraftan denize giriyorlar. Sadece gelinip görülebilir. Bunun için onca yol kat etmeye değmez. Zaten Kaleköy bir tarafı, bir koy Kaleköy, bir koy Yıldız Koyu. O yüzden ikisini aynı gün gezip görebilirsiniz. Araçlarımızı biz şu karşıda gördüğünüz otoparka çektik. Ücretsiz bir otopark. Sabah erken, yani 12'den sonra dolmaya başlıyor. Şurada bir tane işletme var.
Hamdi çıktı geliyor. Merkeze çok yakın olduğu için denize girmeye insanlar genellikle bu tarafa geliyor. Denize bir 3-4 kilometre uzaklıkta. O yüzden burası tercih ediliyor. Kaleköy'de de aynı şekilde. Çok yakın. Düz bir yoldan geliyorsunuz zaten. Bakalım Hamdi'nin yorumlarını alalım.
Koyu baştan başa gezdim. Müthiş balık var, müthiş yani. Çupralar var. Boyu değil, eni bu şekilde. Eni.
Ama burada balık avlamak yasak.
Boyları ay yasak. Çok büyük balıklar vardı. Sürüler halinde. Ama denizi çok kayalıklı, taşlı, deniz kestaneleri falan da çok. Yani mutlaka deniz ayakkabınız olsun. Kayalar kayıyor. Şöyle düşünün. Burada bir tane merdiven yapmışlar. Merdivenle bir çıktım. Orada biraz dinlendim. Sonra tekrar bu kıyıya yüzdüm. Orada kayalıklara baktım. Sonra tekrardan çıktım. Ama yoruldum.
Evet, gelmeye değer mi?
Dalgalı. Yani balıkları izlemek istiyorsanız, hani yüzmek için iyi değil ama böyle bir merakınız varsa gelebilirsiniz.
Balıkları görmek için gelebilirler.
Evet. Sen nelerden bahsettin?
Ben genel etraftan bahsettim.
Evet. Hadi çocuklara bakalım.
Hadi geçelim karavanımıza.
Hadi kahve içelim. Kaleköy'de de akşam manzarasını izlemek için biz kaleye çıktık. Kalesinden de sema direkt manzaralı müthiş bir gün batımı var, değil mi canım?
Evet, çıkarken gerçekten bayağı zorlandık. Çünkü biz yürüyerek çıktık. O yüzden motokaravanla oraya kesinlikle çıkmayın.
Evet, binek aracınız varsa belki çekme karavanla falan geliyorsanız oraya belli bir yerine kadar çıkabilirsiniz.
İsterseniz şimdi onun görüntülerini izleyelim.
Evet, onun görüntülerini izleyelim.
Şimdi yolculuk nereye canım?
Gökçeada'nın kalesine çıkıyoruz. Kaleköy'de bulunan. Şimdi hadi takip edin.
Evet. Gökçeada Kaleköy merkezine gelmeden sağa doğru bir yokuş yukarı yol var. Zaten giriş, araçla giriş 20 ile 02 arası Kaleköy merkezine yasak, kapalı, trafiğe kapalı. Oradan sağ tarafa doğru çıktığınız zaman rampayı
Kaleye doğru gidiyor.
<laughs> aynen kaleye doğru çıkıyorsunuz. Biz de şimdi yürüyerek gün batımını izlemeye gidiyoruz oraya. Bakalım oradan karavanımız nasıl gözükecek. Evet, Kaleköy'de gördüğünüz gibi sadece taş evlere izin veriliyor. Onun dışında başka yapı yapılmasına kesinlikle izin verilmiyor.
Evet, şimdi neredeyiz?
Evet, Kaleköy'ün kalesinin en üst noktasındayız. Buradan akşam denizin üstünden güneşin batışını izlemek harika.
Evet, şöyle kalesi tepede.
En güzel yer burası gün batımını izlemek için.
Evet, bakın. Zirvedeyiz şu anda. Kaleköy ayaklarımızın altında. Biz de rampaları tırmanarak burada gün batımını izlemeye geldik arkadaşlar.
Esin.
Gerçekten zorlu. Normal aracınız varsa aracınızla çıkmanız tavsiye edilir.
Ama bir yere kadar araç çıkıyor. Daha sonra kapalı.
Evet, rahat ayakkabılar giyin çıkarken. Topuklu ayakkabılarla <laughs> gelmeyin.
Terlikle değil, spor ayakkabıyla da gelin.
Terlikle de değil, evet kesinlikle. Şu anda gün batışını izlemek için bakın burada herkes bekliyor. Biz de bekliyoruz. Günü batıracağız burada.
Evet. Evet, kaleye çıktık ve daha sonra bu meşhur Valentina yolu var bu Kaleköy'ün. Zamanında burada bir kralın eşi için yaptırdığı kaleden sahile indiği bir yol var. Patika yol. Buranın adı Valentina yolu.
Evet, zaten uzaktan baktığın zaman kaleye doğru uzaktan bizim konumlandığımız yerden baktığın zaman bu Valentina yolu gözüküyor. Yani ağaçların sıralanışından orada bir yol olduğu belli. Taş, ne Arnavut kaldırımlı bir taş rampa şeklinde şehir merkezine, direkt Kaleköy'ün merkezine inen bir yol.
Arnavut kaldırımı.
Biz de o yolu zorla bulduk.
Evet.
O yoldan aşağı indik.
Önceden daha böyle kötü durumdaymış. Belediye orayı temizlemiş, açmış yolu. Altta da levhası vardı zaten. Onu okumuştuk. Öyle biz de öğrenmiştik oranın öyle bir yol olduğunu. Oradan da maceralı bir şekilde aşağı indik değil mi?
<laughs> Evet, güzeldi, keyifliydi gerçekten.
<laughs> Evet.
Biz de kralla kraliçe olduk. O yolu kullanmış olduk. Burası Yeni Bademli Köyü. Çok güzel apart oteller var arkadaşlar burada. Şimdi biz gün batımını izledik. Valentia yolundan doğru aşağı gitmeye çalışıyoruz. Umarım doğru yoldayızdır. Gün batımı manzarası harikaydı. Mutlaka gelirseniz gün batımını izlemek için kaleye çıkın. Evet, aşağıda hikayesini okuduğumuz Valentina yolu burada arkadaşlar. Buradan aşağı doğru ineceğiz şimdi. Manzarayı görüyor musunuz? Çok güzel. Oo, bugün menümüz çok zengin.
Evet. 3 çeşit yemek var salatasıyla falan. Eline sağlık.
Aynen, mercimek çorbası, spagetti, köfte, biber kızartması, salata.
Aa, bugün vallahi bugün zenginiz.
Döktürdüm bugün.
Zengin sofrası olmuş resmen.
<laughs> Aynen. Birazdan yola çıkarız herhalde. O yüzden tentemizi de açmadık. Hamdi güneşten kaçmaya çalışıyor.
Evet. <laughs> Güzelce karnımızı doyuralım bugün. Ne zaman bir daha yemek yeriz belli değil.
Aynen. Afiyet olsun hepimize.
Afiyet olsun.
Manzaramızı şöyle göstereyim tekrardan.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet, bu manzara eşliğinde yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar.
Ne geziyoruz?
Kaleköy'de kaldığımız yeri arkadaşlar şöyle gösterelim. Şu karşıdaki gördüğünüz yol Gökçeada merkezden gelen yol. Zaten yoldan geldiğiniz zaman orada içeriye girilmez levhası var. Saat 20 ile 02 arasında. Onun dışında araçlar girebiliyor. Hemen onun sol tarafında bir askeriye var. Sola doğru döndüğünüz zaman burada gördüğünüz boş bir arazi var. Buradaki boş arazide konumlanabilirsiniz. Biz çok güzel gün geçirdik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Denizi birazcık taşlık. Onun dışında motokaravanda, çekme karavanda gelebilir. Çadır konaklayanlar vardı. Su söylediğimiz gibi hemen şu ileride su var. Çöp bidonları alanda yok ama şurada hemen bir çöp kutusu var. Onun dışında akşam çarşıda gezebilirsiniz.
Evet, çarşısı hareketli arkadaşlar. Hele biz cumartesi günü akşamı kalmıştık. Nasıl kalabalıktı değil mi?
Evet, cumartesi akşamı bayağı eğlenceli, bayağı aktif bir gecesi var ama bir yerde yemek yemek isterseniz önceden rezervasyon yaptırmanızda fayda var.
Mekanlar falan full doluydu.
Çünkü çok dolu oluyor biliyor.
Belki cumartesi, cumartesi doluydu ama pazar günü akşam boştu bence.
Boşta mı yukarıdaki şu kaledeki gördüğünüz gün batımı yerini oradaki kaleden izledik. Oradaki kaledeki bütün mekan full doluydu.
Ha, evet.
Onun dışında bu hemen şu yan tarafta Yeni Bademli Köyü var. Orada söylemiştim daha öncesinden de. Çok güzel butik oteller var. İsterseniz orada kalabilirsiniz. Bakın şuradan suyu tekrardan göstereyim size. Hemen şu bisikletli arkadaşın çıktığı yerde şu yan tarafta, şurada, şu kırmızı binanın yan tarafında hemen bir çeşme var.
Evet.
Oradan suyunuzu doldurabilirsiniz. Şu araçların çıktığı yer bizim Yıldız Koyu'na döndüğümüz yer değil mi?
Evet. Yıldız Koyu'na
Hemen zaten Yıldız Koyu için buradan dönüyorsun. Şu aradaki boşluktaki iki dağın arası oradaki koy Yıldız Koyu.
koy.
O yüzden ulaşım çok kolay.
Evet. Biz de kaleye dün buradan çıkmıştık.
Bu yan tarafta havaalanı var. Gökçeada Havaalanı. Yolu bu şekilde düz arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla aracınızla gelebilirsiniz. Hatta bu yandaki yoldan şehir merkezine bisikletinizle ya da motorunuzla gidip alışveriş yapıp gelebilirsiniz.
Bisiklet yolu var.
Burada çeşitli böyle mekanlar var. Butik oteller var. Biz gerçekten burada keyif aldık. Güzel dakikalar geçirdik. Umarım sizlere de faydası dokunmuştur.
Evet.
10 günlük Gökçeada maceramız galiba burada son buluyor. Oo, son dakika kaçırdık feribotu.
Evet.
<laughs> Eski olan. Demek ki biz ötekini bekleyeceğiz. Bakalım şimdi ne kadar fiyat biçecekler bize. Evet, gideceğimiz feribot yaklaşıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz feribot yeni olan model, daha büyük, katlı içindeki otopark kısmı. Öyle olduğu için araçta konaklayamıyorsunuz, duramıyorsunuz. Biz de hemen eşyalarımızı, arabamızı park edip yukarı çıkmıştık. Şimdi sırf bunun için bir çanta hazırladık kendimize. Daha sonra yukarı çıkacağız ki rahat edeceğiz. Çünkü çocuklar diğer türlü su, içecek bir şeyler istiyorlar. Aklınızda bulunsun. Siz de yanınıza böyle bir çanta hazırlayıp yukarıya alırsanız. Çünkü yolculuk neredeyse 1-1,5 saat sürüyor. Çocukların canları sıkılabiliyor. Artık son Gökçeada'ya bakışımız şöyle. Şurası da Kuzu Limanı. Kaldığımız, konakladığımız yer. Artık buradan ayrılıyoruz. Keyifli güzel dakikalar geçirdik. Gökçeada'ya son veda, son bakış.
Evet.
Arkadaşlar biz Gökçeada'yı çok beğendik. Karavancı ve kampçılar için bence çok ideal bir yer.
Evet.
Koyları geniş, alternatifleri fazla, market, su imkanı olarak biz çok beğendik Gökçeada'yı.
Gökçeada gerçekten ada olarak verdiğin feribot parasına değiyor aslında. Bir de şu da var, hayata bakışın da çok önemli. Yani biz oradan gerçekten zevk almaya baktık ve her gittiğimiz koydan gerçekten mutlu bir şekilde ayrıldık. İnsanlarla tanıştık, kaynaştık, adanın imkanlarından yararlandık. Su, market konusunda Hamdi'nin de söylediği gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Evet, her şey bol bol var.
Benzin konusunda sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Yani her şey bol bol var, gezilecek yerler var. Siz de ona göre giderseniz daha iyi olur. Umarız ki siz de biz gibi keyif alırsınız. Gökçeada'dan sonra bir de Bozcaada'yı da keşfetmeyi düşünüyoruz. Bizleri gene takip edin. Farklı yerler, farklı koylar gezeceğiz. Belki bizim gitmemizi istediğiniz yerler varsa siz bize öneride bulunabilirsiniz. Arkadaşlar buraya da mutlaka gidin diye yorumlara yazın. Biz onları da değerlendirelim. Siz bize ışık tutun, biz de size ışık tutalım. Bizim Gökçeada'dan size bahsedeceklerimiz bunlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer Gökçeada'nın diğer videolarını izlemediyseniz bundan önceki serileri de izleyebilirsiniz. Çünkü orada yollardan, marketlerden, alışveriş yapılabilecek yerlerden.
İmkanlardan, gezecek yerlerden kahvaltı yaptık, koyları gezdik. Mutlaka izleyin. Önceki 5 tane daha seri var arkadaşlar.
Evet, onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz. Hatta bütün videolarımızı izleyin ki sizlere de ışık tutsun.
Işık olsun.
Evet.
Sonuçta biz bir aile olarak kamp hayatını devam ettiriyoruz. Tabii ki de bunun artıları, eksileri, zorlukları var. Bunları da bilmenizi isteriz.
Evet.
Çünkü biz olduğu gibi bunları sizlerle paylaşıyoruz. Biz gittiğimiz yerleri sizlere imkanlarıyla da paylaştığımız için sizlere de bir ışık sunuyoruz arkadaşlar.
Evet, şunu da parantez içinde belirtelim. Biz bu işte profesyonel değiliz. Belli bir amacımız da yok. Sadece tek istediğimiz siz gibi güzel insanlarla tanışıp büyük bir aile olup güzel imkanlar sunmak. Su mu içeceksin anneciğim? Tamam. Sizlere güzel imkanlar sunmak. O yüzden videolarımızı beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Tabii ki de yoruma açık ama biz iki çocukla elimizden geldiğince sizlere buraları tanıtmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bizi Instagram ve Facebook sayfalarımızdan da takip edebilirsiniz. Günlük akışlarımızı orada da paylaşıyoruz. Çünkü bakıyorum YouTube abonemiz daha fazla Instagram'a göre.
Evet.
Normalde tam tersi olması gerekir ama gerçekten bizi YouTube'dan çok güzel severek takip ediyorsunuz.
Evet.
Ama aynı şeyi Instagram sayfamızdan da desteğinizi bekliyoruz.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.